Zeytindağı 1915-1918. Cemal Paşa'nın ismini herkesin adı gibi söyleyerek ve işiterek İstanbul'dan çıkmıştım. Adana'da ses temposu hafifledi ve isim ikileşti. Büyük Cemal Paşa, Küçük Cemal Paşa. Küçüğü tümen kumandanıydı. Halep'i geçtikten sonra Paşa'nın P'si düştü, B oldu ve Ahmet Bey der gibi serbestçe ağızdan düşüveren Cemal Paşa kelimesi bir çeşit imtiyaz, insanın ona yakınlığını gösteren, insanı esrarlaştıran bir şey oldu. 4. Ordu karargahına gidiş hele Şam'dan sonra artık bir mabede çıkılıyor gibi baş döndürür. Bir terör havası vardır. Ses daha pestir ve Cemal ismi Tevrat'tan, İncil'den alınma mukaddes bir ada benzer. Sirkeci'deki ve Harbiye Mektebi'nin havuz başındaki biraz gururlu ise de yine sade ve sevimli olan Cemal Paşa'nın içime alıştırdığım hayali sönerek onun yerine artık yeniden tanıyacağım çizgileri karışık başka bir adam geldi. Karargah Kudüs'te Zeytin Dağı'nın tepesindeki Alman misafirhanesindeydi. Şehre vardığım zaman 2 gümüş çeyrekten başka param yoktu. Hemen karargaha yerleşmezsem ne geri dönebilir ne de otelde kalabilirdim. Arabacıya Cemal Paşa'nın karargahına emrini verdim. Arabacı gözünü açtı. Ne Cemal Paşa? Zeytin Dağı'nı göstererek anlattım. Adamcağız tafaddal derken atlarının bile tutum değiştirdiğini sanıyordum. Tertemiz, ezici ve büyük bir Alman yapısı. Herkes, subay veya nefer ayağının ucuna basıyor ve ara sıra geniş koridordan yatak odalarına ve sofraya bakan şivesterler geçiyor. Yaver'in yanına çıktım. Odasında sarıklı sarıksız, 40'ından 70'ine kadar eşraf kılıklı epey bir kalabalık vardı. Yaver, subay namzedi esvabıma bakarak "Kimsiniz, ne istiyorsunuz?" diye sordu. Kumandan Paşa Hazretlerinin başkumanlıktan istediği Falih Rıfkı'yım. İçeri girdi. Buyurunuz dedi. Ne olacaktım? Nereye gidecektim? Cemal Paşa'yı nasıl bulacaktım? Anlaşılmaz bir sıkıntı içindeydim. Büyük bir oda, solda Şeria Nehri ve Lut Gölü, sağda Kudüs şehri, önde Moskofiye denilen Rus yapı ve bahçeleri vardı. Cemal Paşa, Şeria'ya bakan pencere ile Moskofiye'ye bakan pencerenin üçgeni arasında arkası bize dönük kağıt imzalamakla meşgul. Yalnız sakallı, sert profilinin bir parçasını görebiliyoruz. Benden başka koltuğu defterli 3 subay daha var. Bir aralık başını çevirdi. Gözü benim üstümden sıyrılarak ikinci subaya gitti. Ekşi bir sesle "Yaver Bey'e söyleyiniz, Nablus eşrafını çağırsın" dedi. Kalabalığın kapıdan girişi garip bir hal aldı. Hayat ve ölüm kararını bir kelime ile verebilir bir adamın kapısı eşiğinde her biri bir müddet duruyor ve içerideki odada başladığı duasını bitirip yüzünü sıvadıktan sonra giriyordu. Duasını henüz bitirmeyen kendini arkasından iten arkadaşına dayatıyordu. 20 kişi kadar Kudüs şehri tarafındaki pencerelerin önüne sıralandılar.
Kumandan dönüp bakmadı bile. İmza defterlerinin her yaprağı üstünde duruyor, çiziyor, yazıyor, ara sıra ağzından bu nedir? Böyle cevap istemem. Bunu Erkan-ı Harbiye reisine götürünüz gibi kısa sual ve emirler dökülüyordu. Zaman geçtikçe Nablusluların yüzlerinin daha sarardığını seziyordum. Cemal Paşa'nın her yeni sesi çıktıkça hepsinin sarığından, sakalından ve cübbesinden bir sarsıntı geçiyordu. Poz bilmem ne kadar sürdü. Kumandan defteri kapadı. Koltuğunun iki yanından tutarak Nablus safına döndü. Bir buyrultu üslubuyla söze başladı. Devleti metbuanıza karşı irtikap etmiş olduğunuz cinayetlerin ne kadar vahim olduğunu biliyor musunuz? Kimi ellerini, kimi boynunu oynatarak safın arasından estağfirullah, estağfirullah gibi bir takım kelimeler duyuldu. Kumandan bir bakışta bu mırıltıyı keserek susunuz diye bağırdı ve devam etti. Bu cinayetlerin cezasının ne olduğunu bilir misiniz? Nablusluların rengi asılmış adamların rengine döndü. Dudakları kısıldı. İdamdır, idam dedi. Fakat Devleti Aliye-i Osmaniye'nin ulû merhametine dua ediniz. Şimdilik sizleri ve ailelerinizi Anadolu'ya nefyetmekle iktifa ediyorum. Hepsi secdeye kapanır gibi olarak ellerini kaldırıp duaya, hamde ve şükre başladılar. Köklerinden sökülmek kararına karşı Nablus eşrafının minnet ve şükranlarına sınır yoktu. Gidebilirsiniz dedi. Üst üste yığılarak hayata çıkar gibi dışarı uğradılar. Rol bitmişti. Cemal Paşa subayları savarak eski gülüşü, muhafız ve nazır gülüşüyle bana döndü. Ne yaparsın dedi. Burada böyle söküyor. Sonra İstanbul haberleri sordu. Talat Paşa ile birlikte Berlin'den İstanbul'a dönen Ayan azasından Abdurrahman Paşa, Pera Palas Oteli'nin alt kat salonunda bana şu fıkrayı anlatmıştı. Talat Paşa Sofya istasyonunda trenden indi. Bulgar nazırlarıyla görüştü. Tekrar vagona girdiği zaman derin derin içini çekerek keşke bugün ölmüş bulunsaydım dedi. Sadrazamın Sofya istasyonunda aldığı haber Bulgar bozgunuydu. Harp kabinesi çekilmek üzeredir. Bahriye'deki kağıtlarımı topluyorum. Bütün gençler gibi askerlikten sonra ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Karargaha 20 yaşında gitmiştim. Şimdi 24 yaşındayım. Ümit, hayal ve iyimserlikten yoğrulan bu altın çağ bir dedebaşı kadar yıpranmış, çileden geçmiş ve ağırlaşmış, onun omuzlarımın üstünde güç tutuyordum. Kulaktan kulağa bir fısıltı. Bahriye'ye Rauf Bey geliyor. Dostu, yabancısı, Bahriyelilerin birçoğunda onu karşılamak ve ona iyi görünmek hazırlığı var. Ben Heybeliada Çarkçı Mektebi'nin Türkçe hocalığını isteyip alıyorum. Tam ayrılacağım gün öğleye doğru Kasımpaşa üstünden Nazır otomobilinin sert düdüğü öttü. Herkes geliyor diye telaşlanarak aşağı koştu. Mızıka selam havası çalmak için büyük kapı önünde sıralandı. Marşın ilk sesleri arasında otomobil durdu ve içinden Cemal Paşa indi.
Karşılayıcılar onun kadar sarardılar. Mızıka, bozuk düzen kesildi. Bu levhayı yukarı pencereden seyrediyordum. Cemal Paşa'nın arkasından ben de odasına girdim. Koltuğuna oturdu. Haliç'in bulanık sularına daldı. Başı omuzları içine çökmüş gibiydi. Şeria ve Moskofya'ya bakan pencere üçgeninin arasında 1915 profilini hatırladım. Her şey bitti mi paşam diye sordum. Gözlerinden kırları artan sakalına bir iki damla yaş düştü. Biraz sonra kendine gelir gibi oldu. O günkü gazeteleri gözden geçirdi. Henüz sert hücumlar yoktu. Fakat atılgan gençlerden biri Nüzhet Sabit ilk tecavüz broşürünü çıkarmıştı. Bahriye Nazırı telefonla polis müdürünü bularak neden neşriyata dikkat etmiyorsunuz? Bu muharriri tevkif etmelisiniz diyordu. Kim kimi, kimin için ve ne için tutacaktı? En sağlam sütunlar üstünde durduğu sanılan devir bir karton kale gibi yıkılmıştı. Çoğu taksi otomobilleriyle Bab-ı Ali'ye gelen yeni kabineyi devlet otomobilleri içinde tebrik etmeye giden harp kabinesini uyandırmak için konak ve yalılarının garajlarına adam gönderip arabalarını geri almak lazım geldi. Cemal Paşa yaverine Rauf Bey'e söyleyiniz, otomobilim bana hediyedir ve kendi malımdır diyordu. Yeni Bahriye Nazırı beni çağırmış. Cemal Paşa'nın Türk ocaklarına yolladığı 15.000 lirayı Halide Hanım getirmezse hepinizi gazetelere vereceğim diyordu. Aynı gün Büyükada Yat Kulübü'nün iskelesine yanaşan devlet çatanasından eski bir nazırın çıktığını gören bahçe halkı hayret içinde kaldı. Fakat 3 gün sonra Cemal Paşa Ali Kemal'in iftirasına yalnız evet veya hayır diye cevap vermek için hiçbir gazetede 3 satırlık yer bulmaya muvaffak olamadı. Herkes kendi öz başının kaygısındaydı. Eski kumandanımı son olarak Boyacı köyündeki yalısında gördüm. Param olmadığını bilirsin dedi. Enver Paşa kendi elindeki 40.000 altından bir kısmını Talat'la bana verdi. Bunun birazını isimlerini sayarak 3 muharrire vermek istiyorum. Hiç olmazsa onlar beni müdafaa ederler. Cemal Paşa bir iki gün sonra arkadaşlarıyla Karadeniz'e gitti. Bu haberi en önce bütün harp yılları Cemal Paşa'dan yardım gören 3 yazardan birinin gazetesinde ve en ağır hücumlarla karışık olarak okudum. Ferre yefürrü firara.